Fakat bu acayip bir görüntüydü. Şimdi İbo Show ısrarla İbo Show yapılıyor. İbrahim Tatlıses daha önce vuruldu biliyorsunuz. Vurulduğu için hem de acayip bir olaydı. Yani Mercedes'i aslında zırhlı bir Mercedes kurşunlanıyor. O zaman dendi ki İbrahim Tatlıses dik dursa hiçbir şey olmayacak. Fakat eğiliyor. Eğilince de böyle arabanın artık ne diyeyim o karbüratöründen falan bir kurşun giriyor ve başına isabet ediyor. Hayatta kalır mı kalmaz mı falan uzun süre tedavi oldu. Hayatta kaldı. Ama bir tarafı bir elini pek kullanamıyor. 90'lar böyleydi. İbrahim Tatlıses çeşitli insanlarla ilişki yaşayıp bunları dövüyordu. Bütün Türkiye biliyordu. Bir şey de denmiyordu. Neden olduğunu bilmiyorum. O zamanlar öyle bir zamanın ruhu vardı. Kadınlardan şey röportajları alınıyordu. Sevgilimin ayağını yıkarım, kocamın ayağını yıkarım, kocamın geyşesi olurum. Çünkü neden olmayayım ki modası vardı. İbrahim Tatlıses de eşlerini falan dövüyordu. Niyeyse bütün Türkiye'de <laughs> diye izliyordu bunu. Şimdi tabii zamanın ruhu değişti. Hani 90'lara özlem duyarken 90'ların bir yüzü de buydu. Velhasıl şimdi o İbo Show'u verebiliriz belki Ufuk. Bülent Ersoy, Yıldız Tilbe falan ve Asena. Asena ile geçmişi de şöyle. Asena ile sanırım bir ilişki yaşıyordu İbrahim Tatlıses. Fakat sonra araları mı bozulmuştu? Neydi? İbrahim Tatlıses Asena'nın kanallara çıkmasını yasaklamıştı. Evet, böyle bir şey yaşandı. Neye göre yasaklıyor? Kime göre yasaklıyor? İbrahim Tatlıses kim ki diyeceksiniz. Öyle idi yani. Bilmiyorum. İbrahim Tatlıses yasakladığı için de Asena hiçbir yere çıkamıyordu falan. Kadın işsiz kaldı. Bunlar küsmüştü, müsmüştü falan filan. Sonra Asena birisiyle evlendi. Başka bir hayat kurdu. Şimdi artık herhalde İbrahim Tatlıses de iyice elden ayaktan düşünce barıştılar mı? Ne olduysa yeniden başlayan İbo Show'da Asena çıktı ve dans etti. Fakat şöyle bir görüntü var. Şimdi Türk televizyonlarında yılbaşı gecesi İbrahim Tatlıses bir elini hiç kullanamıyor, ayağa kalkamıyor. Asena dans ediyor, Bülent Ersoy ağlıyor, İbrahim Tatlıses ağlıyor. Taziye evine mi gelindi? Yeni yıla mı giriyoruz? Ne oluyor belli değil. Bu garip bir görüntü hakikaten. Yine akıl sağlığımızı iyi koruyoruz arkadaşlar. Çok enteresan şeyler yaşanıyor yani. Sonra sahne arkasında şu konuşmanın yayıldığını görüyoruz. Bülent Ersoy Yıldız Tilbe'ye diyor ki Allah Allah diyor, Asena nasıl gelmiş ya diyor, bu kadar şeye rağmen diyor. Çünkü kadın hayatını kararttı. Çünkü diyor iki katı para istemiş diyor. O da verince diyor iki katı parayı diyor. Asena da gelmiş diyor falan. Eskiden ben küçükken yılbaşı gecesi dansöz çıkardı. Normal dansöz oynardı. Öyle dansözlü girilirdi yılbaşına. Sonra tabii şimdi dansöz mansöz yok. Asena da bayağı muhafazakar bir kıyafet tercih etmiş ama yine hani oryantal yapması bayağı devrimci bir eylem olarak yorumladım ben. Bir şöyle eleştirenler var. Bu adam kadınlara yapmadı, kalmadı. Niçin hala ekrana çıkartılıyor diye eleştirenler var. Bir kısım ya o adamcağız artık yaşını almış, başını almış. Niye ısrarla ekrana çıkartıyorsunuz? Emekliliğini yaşasın diyenler var. İbrahim Tatlıses'le ilgili duygular karışık.